İnternet Kafe Simülatör gelmeyecek demiştim. İnternet Kafe Simülatör iki çekiyorum. Niye çekiyorum? Çünkü video tuttu. on dokuz yirmi like mı ne almış? Yani tutmaya devam ederse gelebilir ya da gelmeyebilir. Muhtemelen de gelmeyecek. Bu oyun iki bin yirmide mi ne çıktı? Ben şimdi oynuyorum. Belamı s- devamı gelmeyecek dedim. Geliyor şimdi. İşte ben böyle sözümde durmayan bir insanım. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Yani bu da benim yani. Bu da benim yani. Bu da benim yani. Bu da benim. Amına koyayım şu
Ya senin de amına koyayım, bu hayatın da amına.
Ama burada internet kafemizin adını girelim. İnternet kafemizin adı. Önceki e, videoda internet kafemizin adını O E Kafe yapmıştım. Bu videoda internet adını yine O E Kafe yapacağım. Ama bu sefer iki. Sen kimsin amına?
Kimdir bu yarra?
Şey git. Çocuk yap. Ya ama sen de kötü ruh halindesin diye hiçbir şey yapmıyorsun. Amına siktiğim ne iş yarıyorsun ya? Dolap yine boş.
Bu şehirde olan her şeyi biliyorum adamım. Yeni internet kafenin sahibi sizsiniz. Senden önce kafede çalışan adamı dövdüler.
O E Kafe iki. Hemen açalım abi burayı. Ya oğlum şaşmaz zaten. Buranın içine sıçılmasa şaşılmaz ama. Bilgisayar sipariş edeceğiz. Şuradan Space'e basıyorum ve bilgisayarı başlatıyorum. Hazır mısınız? Ama zor. Kasa. En ucuzlarını alıyorum abi. O, ne oluyor lan? Mouse. Ya amını götünü. Oha! Arı. Ben geldim. O, orta parmak çekiyorum lan karı. Ah. Bayıldım ama. Koydum abi. Yiyemiyor muyum oğlum ben şimdi kendi buzdolabımdan? Bu ne biçim iş ya? Aman a**ımın karısı. Abicim bak kafemiz yeni açıldı, gel kafeye. Kafeye gel. Ka. Bir ücretini ödemeden kaçıyor. Siktim şimdi seni. Emin. Pardon. Yanlış kişileri vurdum. Allah belanı vermesin. Abla. Tamam bak sen de vermeden kişileri vuruyorsun.
Ne oldu biliyor musun? Yürüyorum sokakta.
Bak amına koydum. Paramı ver piç. Ya amına götünü sikeceğim. Eee bu ne lan? Minecraft. Minecraft aldım. Yeter. Ya bak. Yine vermeden kaçıyorsun kardeşim. Amına koydum. Kaçıyor. Siktim. Bak sana vuracağım diye diğer insanlara da vuruyorum. Amına dur bir oğlum, ben paramı al. Deme. Abi. Yine dört tane oyunu amına götünü sik. Araştırayım. Şu dilenci ne yapıyor amına?
Dostum işimize karışan bir serseri var. Onu benim için döversen sana büyük bir iyilik yaparım. Adamın tişörtünde aile yazıyor. Her zaman beyaz bir kolsuz bluz giyer.
Birisi adam değil. Sen misin lan? Öldü galiba.
O iki yüz dolar verdi lan. Eyvallah, dilencisin dilencisin ama benden fazla para kazanıyorsun amına koyayım. Ne oluyor lan?
Anam araba yanıyor
Hemen söndürürüm. Kalkma kalkma oğlum, otur lan kalkma. Ya amını götünü sik. Bu ne oğlum, burada kim oturuyor amına? Bu, bu bilgisayar niye kendi kendine çalışıyor? Vallahi sizi izliyorum. Kaçarsanız s**erim belanızı. Haberiniz olsun yani. Ben de böyle. Ne yapıyor lan? Amına götünü. Ben amını sik. Paramı ver lan. Tamam abi tamam, dur sakin ol. Bak yanlış kişiye vurdum. Amına götünü. Pardon. Oo kardeşim sen uçuyormuşsun business ya. Ya ben öyle hatırlıyorum. Oyuna başladığım gibi Bitcoin parayı topladık şimdi. Lan.
Merhaba arkadaşım. Elektriğinin sürekli kesildiğini duydum. Bu piçler rüşvet almak için elektriği kasten kapatıyorlar. Bana iki yüz dolar verirsen o serserilere senin için rüşvet vereceğim ve bir daha elektriğini kesemeyecekler.
Siktirsin.
O para verilir. O, o. Polis abi. Polis abi. Dilenci oğlum yardım etsene. Ya na, ne ne istiyorsun abi ya? Ne, ben anlamıyorum yani ne istiyorsun? Ne ne yani? Para cezasını çarptı beni. Or şimdi böyle başına duracağım, sen pa parayı ödemezsin. Burada sıkışıp kalacaksın kardeşim. Garaj kapısını kapatacağım bak. Eee böyle adam olacaksın. Adam ol lan. Yavşak. Ne yaptın lan? Parayı al. Çocuk yap. Tamam neyse hadi Allah kolaylık versin. Meğer.